Merhaba çocuklar. Sizler için hazırlamış olduğum Haylaz Ayıcık isimli bir hikaye kitabım var. Bakalım Haylaz Ayıcık bu hikayesinde neler yaşadı? Ve arkadaşları ona neden Haylaz Ayıcık diyorlar? Bunu öğreneceğiz. Evet, İş Bankası Kültür Yayınları'nın sunmuş olduğu bir hikaye kitabıdır bu. Ben genellikle yeğenlerime Kültür Yayınları'nın sunduğu hikaye kitaplarını alıyorum. Hepsi birbirinden oldukça güzel ve eğlenceli hikayeler var. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi bakalım Haylaz Ayıcık. Çocuklar ne kadar da haylaz bakıyor değil mi Haylaz Ayıcık? Evet. Şimdi bakalım neler yaşamış Haylaz Ayıcık. Bir zamanlar pek kibar olmayan, başkalarını hiç düşünmeyen ve hiç uslu davranmayan bir ayı yaşarmış. Burnunu karıştırır, yemeğini döke saça yermiş. Asla teşekkürler veya lütfen demezmiş. Çok kaba bir ayıcıkmış. Ama en kötüsü de haylaz ayıcık. Şaşırt kaç adını verdiği oyunu oynamaya bayılırmış. Uzun bir ağacın arkasına saklanıp 3'e kadar sayarmış. Diğer hayvanların üzerine kükreyerek atlarmış. Şaşırt kaç diye gürlermiş haylaz ayıcık. Çok eğlenceli bir oyun bu demiş ve hepsinin kaçışmasını izlerken gülmekten midesine ağrılar girermiş. Diğer hayvanlar bu kadarı da yeter ama demişler. Baykuş ormandaki bütün hayvanları toplantıya çağırmış. Artık mücadele etmeliyiz demiş baykuş. Bu kaba ayıyı durdurmamız gerek. Buna çalışmak bizim görevimiz. Bana katılanlar ayağa kalkıp evet desin baykuş demiş. Evet diye haykırmış hayvanlar coşkuyla. Kafası çok karışmış olan minik bir fare haylaz ayıcık diye ciyaklamış. İhtiyacımız olan şey gözü kara bir arkadaş demiş baykuş. Gönüllü olan cesur biri var mı demiş. Uzun bir sessizlik olmuş.
Sonra çekingen bir ses şöyle demiş. Ben yardım edebilirim ama öfkeyle değil, kibarlık göstererek. Oynaşıp duran pembe burnuyla tek başına duran yumuşak küçük bir tavşan ayağa kalkıp şöyle demiş. Önerim şu. Belki de bu ayıcık sizin düşündüğünüz kadar kaba değildir. Ona kibar kibar oyun oynamayı kimse öğretmemiş olabilir. Bence ona lazım olan tatlı bir tavsiye. İhtiyacı var nasıl kibar olunacağına dair bir tavşan dersine. Saçmalık diye dudak bükmüş porsuk. Bu çılgınlık diye ciyaklamış sincap. Yok daha neler diye gülmüş tilki. Sonra "Roar" diye kükremiş haylaz ayıcık. Bütün hayvanlar telaşla bağırmış. Hepsi tabanları yağlayıp kaçmış. Cesur tavşan hariç. O yerinden bile kıpırdamamış. Haylaz ayıcık bu olan bitene alışkın olmadığı için yine hırlamaya, gurlamaya başlamış ve daha da çok kükremiş. Ama ayaklarını yere ne kadar sert vurursa vursun, ne kadar çok gurlarsa gurlasın ya da ne kadar derinden hırlarsa hırlasın, ne kadar vahşice ulursa ulusun, tavşan öylece kımıldamadan durmuş. Yorgun düşen üzgün ayı sonunda durmuş ve iç çekerek hafif hafif inleyerek bir kayanın üstüne çökmüş.
İşin bittiyse demiş tavşan. Sana söyleyecek bir çift sözüm var. Birazcık nazik olmak sana pekala yakışırdı. Hırlamadan, gürlemeden, ayaklarını sertçe yere vurmadan bir el sallayıp merhaba demelisin önce. Daha fazlasını yapayım diyorsan da patini verip el sıkışabilirsin ya da gülümseyip başını eğerek selamlayabilirsin. Ama özel birileri için daha da sevecen olabilirsin. Kollarını aç ve onlara sımsıkı sarıl. İşte o an muhteşem bir şey oluvermiş. Haylaz ayı şöyle demiş. Sana teşekkür ederim sevgili tavşan. Kibarlığın ve kucaklaşmanın nasıl harika bir şey olduğunu görmeme yardımcı oldun. Artık diğer hayvanları şakalarımla kaçırmayı bırakacağım ve bundan sonra herkese sarılacağım demiş. Gerçekten de o ayı o günden sonra hep uslu durmuş ve bütün arkadaşlarına sevgiyle sarılmış. Nasılsın diye sormuş. Bir şey isterken de söze hep lütfen diyerek başlamış. Kibar ayıcık yeni arkadaşlarına teker teker sıkı sıkı sarılmış. Hepsi buna bayılmış. En azından çoğu zaman. Evet, hikayemizin sonuna geldik çocuklar. Koca gövdeli bu haylaz ayıcık eğlence için ormandaki diğer hayvanları korkutmaya bayılan bir haylaz ayıcıktı. Ve birinin onu durdurması gerekiyordu. Ve bunu tabii ki de minik ama cesur bir tavşan başarmıştı. Bu hikayemize kibarlığın gücüne dair bir mesaj verilmişti arkadaşlar. Evet, Haylaz Ayıcık'ın sonuna geldik. Benimle beraber bu güzel hikayeyi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çocuklar, hepinize sevgiyle sarılıyorum. Hoşça kalın.